Siz ne düşünüyorsunuz alkol sigara zamları hakkında? Bugün Erdoğan dedi ki alkole de sigaraya da zam üstüne zam yapıyoruz dedi. Aç sefil geziyorlar ama yine de alıyorlar bunları dedi.
Kimi?
Halk.
<laughs> Sigara şeyi. Alıyorlar, alıştılar. Alırlar. 100 lira olsa 200 lira olsa alıyorlar sigarayı.
Zam geldi diye bırakır mı insanlar sigarayı?
Asla bırakmazlar. Asla bırakmazlar.
Peki bu kadar çok zam yapılması adil mi sizce?
Hayır. Hayır. Adil değil. Bu Suriyelilere vereceğini açıkta bize verecek. Ya bu yaşta ben çalışıyorum. Ya olur mu böyle? Ya madem bunları kabul etti. Bizim çocuklarımız nasıl 20 yaşına girdi mi asker yolluyor? Onlar kalan da yollasın. Hani Türkiye vatandaşı oldu bu çocuklar. Suriyeliler. Madem bunun çocuklarını da yollasın askere. Bak geçen 5 tane şehitimizi verdik biz. Ya.
Dün de 3 tane verdik.
Ya onu duymadım. Ama 5 tane şehidimiz verince böyle tüylerim tiken tiken oldu.
Millet kanı alıyor, kan millet kanı alıyor.
He. Kan ağlıyor yavrum.
Geçenlerde de dedi ki aç kaldık diyorlar dedi. Nereye aç kaldın ya vicdansız, öyle bir şey yok, aç yok bu ülkede dedi.
Yavrum bak bir 5 kilo şeker 100 lira.
100 lira.
Başka yerde 140. Bunun bir şeker böyle olunca şekere kuyruğa zam. Şeye zam ya. Her şeye zam. Benzine. Önceden ayda bir geliyordu. 5 ayda bir, 6 ayda bir geliyordu. Şimdi hep gecede zam, zam, zam.
Yat kalk zam, yat kalk.
He. Ya.
Çok zor oldu değil mi geçim Türkiye'de?
Çok zor oldu, çok zor oldu.
Biz neden böyle olduk peki? Kim bunun sorumlusu?
Bu sorumlusu.
Neden böyle oldu? Bu Suriyeliler geldi, memleket battı bizim.
He. Evet.
Çok güzel memleketimiz, çok güzel gidiyordu memleketimiz.
Çok güzel memleketimiz vardı.
Bu Suriyeliler geldi, affedersin her tarafı pislik bıraktı içine.
Yarım kilo muz alamıyoruz evimize.
Onlar
Şimdi de diyorlar ki biz onları onlar istemediği sürece göndermeyeceğiz diyorlar.
He.
zaten ne diyorlar biliyor musun?
He.
Burası biz cennete düştük. Burası cennet. Bu kadar diyorlar, biz cennete düştük, burası cennet. Siz Suriye, biz burada kalacağız diyorlar.
Ya bizim Suriye'de bir tas su vermezler. Bir bardak. Bir yaşlımız gitmiş de ona istemiş bir bardak, ne olursun içeriden bir bardak su ver. Hayır demiş. Burada Suriye yok. E biz burada nasıl veriyoruz? Postaneye git Suriyeli. Şeye git Suriyeli.
Suriyelilerin kaç tane çocuğu var? Atıyorum 5 tane.
He.
1, 2, 3, 4, 5 milyar.
He.
Bak çocukları başına 5 milyar para veriyor. Kendileri de alıyorlar. Hepsinin altında haram, zehir, zıkkım olsun bizden kesilen maaşlar. Hepsinin altında topla taksilerle geziyorlar.
Ya.
Hepsi de topla taksilerle geziyor.
Ama
Bizim maaşlı bize 3 kuruş maaş veriyor.
he.
Veriyor bize kaşıkla paramızı. Alıyor kepçeyle. Hepsi de Suriyelileri de haram, zehir, zıkkım olsun. O verilen paralar Suriyelilere. Ben helal etmiyorum.
Bir de diyor onlara çocuk yapın. Biz bir tane yapıyoruz, onu düşünüyoruz. Nasıl okutacağız, nasıl edeceğiz? Bizim öğrencimiz ağlıyor, bir simit alamıyorlar. Ya Allah vergisi.
Hadi al da yap evi. Hadi evi yap.
Kiralar aldı başını gidiyor.
Geç. Geç.
Siz daha önce bu iktidara oy vermiş miydiniz AKP'ye?
Hiç vermedim, vermekte zorunda değilim.
Siz bu iktidara, şu an bizi yönetenlere oy vermiş miydiniz?
Neye? Ben zaten vermedim, şu anda şimdiden sonra yine vermem. Vermem. Benim düşündüğüm başkası var, ona vereceğim, ona vermem.
Millet İttifakı bir aday henüz göstermedi. Kimi göstersin sizce? Kalbinizden geçen biri var mı?
Hiç söylemem de o bende kalsın.
Evet, evet yavrum.
Mansur Yavaş'ı çok destekleyen var ama.
Heh. Yok, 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 yok. Ya kim hayırlısı o başa geçsin. Ama o 5 tane şeyi duydum ya şehiti, Allah var ya dedim, bir tas su olsa da ben gitsem de ben de bir şehit olsam. Bak ben bu şehit olsam. Ben ne bileyim çok tüylem tiken tiken oldu. Yazık. Benim bir tane öğrenci kızım var, torunum. Onun geçen gün almış biri elinden parayı 50 milyon. Ya demiş abi benim alıyorum ama sen bereket şey yapıyor. Bu annesi de güvenlik. O görüyor çocuğunun darbe yediğini. Bir yakalıyor. Sen diyormuş ne alıyorsun? Ondan sonra bereket alıyorlar hemen şey Mudanya güvenlik alıp götürüyorlar şeye. Ama çocuğun bir simit parasını bile almış. İşte kalleşle, uyanıkla. Olsun, Allah bildiği gibi yapsın. Bu Suriyeliler 5 kilo muz yiyor, biz yarım kilo alamıyoruz. Ya bunun ev yağmış, Suriye'ye ev yağmış. Bu Suriye yapanları yarısını yollayacaksın ama garibanlar kalsın. Niye bu kadar yıldın, niye bu kadar hayat pahalı? Bir 150 olmuş yemek yağı. Bilmem, öleceğiz, bu sırada öleceğiz. Daha da kıtlık olacak yavrum. Hadi iyi günler.
Teşekkür ettim. Alkole ve sigaraya zam geliyor ya. Bugün Erdoğan bir açıklama yaptı bununla ilgili, gördünüz mü bilmiyorum. Dedi ki zam dedi yaptıkça yapıyoruz dedi.
Yok, görmedim maalesef.
Çok rahatsız oluyorlar. Aç sefil geziyorlar ama yine de alıyorlar dedi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
O konuda doğru söylüyor.
Sigaraya peki zam gelmesiyle siz içiyor musunuz bilmiyorum ama bırakır mı insan?
Ben de içerim, evet.
Zam gelince bırakabilir misiniz? Yapar mısınız böyle bir şey?
Maalesef bırakamam. <laughs> Bırakamam.
Bırakamaz. Peki adil mi bu kadar çok zam gelmesi sigaraya, alkole?
Ya alkol kullanmıyorum ama sigaraya gelmesin ya.
İnsanlar kullanıyorlar yani siz kullanmıyorsunuz ama bu özel hayata müdahaleye girer mi?
Yani ister istemez kullanıyoruz yani. Girmez. Girer.
Özel hayata müdahale var mı?
Pardon, girer. Ya biz alıştık artık Türk halkı olarak. Zamma da alıştık. Açlığa da alıştık. Sefilliğe de alıştık. Alıştık yani.
Neden böyle oldu peki? Neden alıştık bu kadar? Neden kötüyüz?
Vallahi ablacığım baştakinden buluyorum ben bahaneyi. Sayın Cumhurbaşkanımı artık görsün yani.
Siz daha önce oy vermiş miydiniz?
Maalesef verdim. Ama bundan sonra vermiyorum. Hiç bir partiye vermeyeceğim. Çünkü iş yapacak bir parti yok ablam be. Vallahi. Yani geleceğini hiç göremiyorum.
Yok mudur?
Yok. Hiçbir partiden de memnun değilim.
Sizin çocuklarınız var mı?
Var.
Peki onların geleceği hakkında endişeli misiniz?
Maalesef.
Öğrenciler mi onlar?
Oğlan bitirdi üniversiteyi. Kız da liseye okudu. Üniversiteye gitmedi. Okuyun. Benim oğlan mesela üniversite mezunu. Kasiyerlik yapıyor şimdi. Yazık günah değil mi? Sadece benim çocuğum değil yani. Herkesin çocuğu. Yazık günah yani. Ben bir askeri ücretle mesela kiradayım. Çocuk okuttum ama hiç affedersin bir halta yaramadı yani. Şu anda kasiyerlik yapıyor. Yazık günah değil mi benim çocuğuma?
Peki nasıl düzelir, ne önerirsiniz bizi yönetenlere? Bir şey söyleyecek olsanız ne söylemek istersiniz?
Vallahi hiç düzeleceğini zannetmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Allah umut kesilmez ama hiç düzeleceğini de zannetmiyorum yani. Asgari ücrete sözde zam geldi 4 milyar. 4 milyarı fazla 2 katı 3 katı bizden aldı yani Sayın Erdoğan. Aldı bizden yani. 5 kilo 8 lira. 5 kiloya 160 lira, 150 lira. Ben eskiden mesela 100 lirayla pazara gidiyordum. Çanta dolusu evime geliyordum. Şimdi vallahi dolduramıyorum. Üzülüyorum.
Geçenlerde yine dedi ki aç falan yok bu memlekette dedi. Nereye aç kaldınız dedi.
Yalan söylüyor. Gelsin de tabii o Ali her ay 50 milyar 60 milyar maaş. Keyfi yerinde.
Saraydan vatandaş görünmüyor mu?
Görünmüyor ablacığım. Çıkacak halkın içinde gezecek. Bak ben bir bayan olarak eşim yok başımda. 2 tane çocuk büyüttüm. Benim geçen doğalgazım mesela kesildi soğukta. Sayın Erdoğan geleydi bir göreydi benim halimi. O yerde ben de derim ya. Aç yok. Var ablacığım var. Türkiye'nin hali iyi değil. Gerçekten çok kötüye gidiyor. Bir çıksın Sayın Cumhurbaşkanımız böyle bir evlere baksın. Özellikle fakirler. Doldurdu Türkiye Suriyelileri de Suriyeliler de Suriyeliler. Ya kendi vatandaşına bir örnek versin önce. Ben Suriyelilerden açıkçası rahatsızım.
Onları da göndermeyeceğiz dedi. Kendi gitmek isteyen gider ama dedi. Bu zorla kimseyi göndermeyeceğiz dedi.
Gitti tabii zorla. Ben de olsam ben de zorla gitmem. Açıkçası gitmem yani. Benim askerim orada şehit olacak. Onlar burada selfie çekecekler. Benim zoruma gidiyor açıkçası. Vallahi zoruma gidiyor yani. Göndersin artık yeter. Bak vallahi ben bıktım artık. Kendi şahsıma bıktım.
Teşekkür ederim.
Bunu da helal etmiyorum. Kolay gelsin. Hayırlı.
Sağ olun.